Galatasaray'daki son gelişmeleri sizlerle paylaştık. Maç sonu açıklamalarına gittik. Biraz da yorumlayalım, öyle değil mi? Yorumlayınca çok daha keyifli, çok daha güzel oluyor bölümler. Suat Umurhan bizlerle. Suat, günaydın.
Günaydın Deniz, iyi yayınlar.
Nasılsın?
İyiyim, gayet iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Keyifli bir gün diliyorum sana. İyi pazarlar. Kitapların yine göz dolduruyor. Kemal Tahir.
Evet, severiz.
Sever misin?
Daha önce konuşmuştuk bunu.
<laughs> Severiz.
Severim, evet.
Kemal Tahir'in şöyle bir sözü vardı sevgili Suat. Gerçekleri doğru dürüst yürekten yüz akıyla söylemek güçtür ama biz yine de gerçekleri söylemek zorundayız.
Evet, doğru demiş. Herkes imzasını atar herhalde altına.
Muhteşem. Galatasaray'ın şampiyonluğu derbiye kalmayacak gibi bence.
Evet, gelecek hafta yani Ankaragücü maçında bir şampiyonluk turu atılacak herhalde Ankara seyircisinin önünde.
Ama Galatasaraylı taraftarlar yine diken üstünde. Bence.
Ya ben onun pek kaldığını düşünmüyorum. Yani artık bir evet, şampiyon hatta bir N'si eksik yani.
Bitti mi artık? Şampi mi?
O yüzden artık o iş bitti. Yani bir de rakiplerin de biraz direnci kırıldı. Evet, Fenerbahçe sonuna kadar takip ediyor. Bu hafta da iyi bir oyunla kazandılar ama Galatasaray o imkanı, o atmosferi tanımıyor.
Ya tabii ben de böyle söylemek isterdim sevgili Umut ama sonuçta ben diğer takım taraftarlarını da biraz temsil ettiğim için şu anda matematiksel olarak hala Fenerbahçe'nin umudu var. Ne olur ne olmaz. O yüzden onları da böyle sabah saatlerinde pek üzmek istemiyorum. Ama Galatasaray'ın hakkı Galatasaray'a sezon başından bu yana, daha doğrusu sezon başında tam anlamıyla kendi gücünü gösterememişti ama sonrasında yakaladığı ivmeyle istikrar Galatasaray'ın hakkı olan şampiyonluğu getirecek gibi. Kimler gidecek, kimler kalacak? Hadi şöyle bir karne çıkartalım seninle.
Şimdi iyi teklif gelen herkes satılabilir Galatasaray'da. Icardi ve Rashica bence en kritik isimler.
Hı hı.
Zaten yani lig bittiği anda da bu isimlerin ne olacağını konuşacağız. Rashica belki daha yakın.
Ama bunu değerlendirirken önümüzdeki sezon ihtimaller dahilinde söylüyorum değerli izleyenler, şampiyon olduğunu varsayarsak Avrupa'yı da düşünerek aslında değerlendireceğiz. Öyle değil mi?
Kesinlikle bir de şunu da belirtmekte fayda var. Şu anda Galatasaray bir omurga, bir iskelet oturttu. Yani bu oyuncuların kalması demek, yani Rashica ve Icardi'den bahsediyorum. Galatasaray'ın çok daha hazır, belki bir iki takviyeyle çok daha fazla bir şey değiştirmeden Şampiyonlar Ligi'nde önce gruplara kalma hedefi olacaktır.
Suat, dün şeyi fark ettin mi? Golden sonra Muslera'yı fark ettin mi? Muslera sevinmemişti takımla birlikte. Yani Muslera her taraftarın sevgilisi. Çok onu böyle problemli, sorunlu bir durumda da görmedik. Bir problem mi var sence orada?
Muslera maç içinde Oliveira ile bir tartışma yaşadı. Bir pas konusunda.
Hı hı.
Biraz riskli gene kullandı. Geçtiğimiz haftalarda da bu yüzden dönen toplarda gol yenmişti. Oliveira biraz sert çıktı. Muslera ile bir atıştılar. Maç bittiğinde de Muslera o takım taraftarların çağırdığı gittiği zaman Muslera soyunma odasının yolunu tuttu. Yani ufak tefek şeyler olabilir. Ben burada asıl
Taraftara kızdı sanki orada. Yanılıyor muyum?
yok, bence Oliveira ile bir tartışma yaşadığı için böyle oldu.
Hı hı.
Biraz da arkadaki seyirciden uğultu yükseldi o zaman. O da olabilir ama hani çok büyütülecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Tek soru işareti aklımda Okan Buruk'un basın toplantısında dediği seneye de bizde kalmasını istiyoruz sözü benim için dikkat çekici. Bir soru işareti koymama neden olur. Çünkü zaten kontratı devam eden bir oyuncu Muslera.
Hı hı.
Kontratı devam eden bir oyuncu için bunu söylüyorsanız bir kuşku var demektir.
Ay, sanki o kuşkuları da kapatabilmek adına da belki böyle bir açıklama yapmış olabilir. Ama yine de bir arayış <laughs> bir arayış olacak.
Sözleşmesi vardı derdi.
Ben Mertens'i dün beğenmedim. Oliveira'yı da beğenmedim. Bence ikisi gerçekten dünün en kötülerinden de.
Bu ikili zaten 2-3 haftadır böyle devam ediyor. Burada dikkat çekici şey ikisinin de biraz golden uzak kalması, skor yükünü sırtlayacak dönemde hiç ortaya çıkmamaları ama takım o kadar iyi gidiyor ki, o kadar iyi bir takım savunması ve takım hücumu yapılıyor ki bu ikili hani çok fazla eleştirinin odağında olmuyor.
Hı hı.
Eğer kayıplar olsaydı bu iki oyuncu daha çok hedefe gelecekti. Her ikisi de bonservisli isim ama net bir şekilde söyleyelim, Oliveira yerine bir çıtayı biraz daha yükseltecek, onu daha iyi yedekleyecek bir 8 numara arayışı var.
Torreira da dünün en iyilerinden de. Listeme girer.
Torreira'yı hani bence listeye zaten kafadan yazdığımız için artık Torreira'dan bahsetmeye de gerek yok.
Hı hı.
Bu kadar süpürücü bir oyuncu ve bu kadar egosuz bir oyuncu ben çok nadir gördüm. Galatasaray taraftarı hemen Melo ile kıyaslar.
Hı hı.
Melo'daki kadar agresifliğin olmadığı, takımı yalnız bırakmadığı ama daha iyi pas kullanıp daha çok çalışan tam bir atom karınca. Zaten pankartını da asmışlardı.
Hı hı.
Oliveira gerçekten bu sezonun Icardi golleriyle öne çıkıyor, yıldızlaşıyor ama bence bir numaralı ismi.
Şimdi Melo ile kıyaslamak tabii Galatasaraylıları üzebilir. Melo'nun hakkını verelim elbette ama Torreira'da ben bir tık daha böyle hani kontrolsüz gücün olmadığını söyleyemeyeceğim.
Kesinlikle.
Yani Torreira biraz daha aklıyla oynayan bir oyuncu. Çok daha iyi olabilir.
Evet. Diğeri duygularına zaman zaman çok yeniliyordu. İşi gerginlikle kendini ateşliyordu ki hala futbol oynuyor, öyle devam ediyor. Torreira'da bu yok. Torreira saha içinde konsantrasyonunu hiç kaybetmiyor.
Peki aklıma gelen başka, ya o kadar iyi ki şu anda sorun desem Galatasaray'ın bir sorunu yok yani.
Hı hı.
<laughs> Ne söyle?
Sorun transfere dönüyor artık iş.
Evet.
Şampiyonlar Ligi kafasına gelip biraz daha çıtayı yükseltip yeni isimlerin katılması, grup aşamalarına katılabilmek için çok eleme turu geçmesi lazım.
Dönüp dolaşıp oraya geliyor.
Şampiyon olacak takımın, tekrardan söylüyorum. Galatasaray garanti değil ama şampiyon kim olursa çok fazla tur geçmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ligi erken açacak yani sezonu. Bunlar hep handikap ama bunları da aşacak bir yapı muhtemelen kurulacaktır. Çünkü iki kiralık oyuncu dışında takımın iskeleti belli.
Ya haftaya da Ankara Gücü'nde deplasmanda olacak Galatasaray. Galip gelmesi durumunda şampiyonluğunu ilan edecek. O maç da güzel bir maç olur Ankara'da.
Kesinlikle yani Ankara Gücü taraftarı kesinlikle.
Tam gidilecek maçlardan bir tanesi olacak. Ankaralılar şanslı vallahi.
Ankara Gücü taraftarı da çok baskın bir seyircidir. Öyle hani kendi biletlerini Galatasaray'a doğru ayırmazlar. Çünkü zaten stadı dolduran bir taraftardır.
Doğru.
Belki biraz daha kontenjan arttırılabilir ikili ilişkilerle. Ben çok keyifli bir maç olacağını düşünüyorum.
Yani buradan söyleyelim, Galatasaray'ın mağlup olma ihtimali de var değerli izleyenler elbette ama şampiyonluk maçına çıkacağı bir maç kuşkusuz çok keyifli olabilir. Gidilecek maçlardan.
Kesinlikle öyle. Muhtemelen herkes bilet peşine düşmüştür <laughs> şimdiden. Kuyruklar falan, kombineler havada uçuşuyordur o tarafta. Ama bu maçı da kazanıp artık son bir viraj kaldı. Burada bendeki o kuşkuların kalmamasındaki sebep Galatasaray açısından son 3 haftada hiç gol yenmemesi, müthiş bir takım savunması, Nelsson Abdülkerim uyumu, önlerinde Nelsson'un Torreira'nın performansı.
Evet.
Bunlar Galatasaray adına artık iş bitti dememize de neden oluyor. Çünkü ne yapıp edip maçı bağlıyor. Yani bağlıyor dediğim golünü atıyor. Ondan sonra biraz vitesi düşürüyor. Zaman zaman arttırıyor. Kerem Rashica kanatlardan çok net bir şekilde kullanıp onlardan faydalanıyor. Maçları istediği gibi domine eden bir Galatasaray izliyoruz 3 haftadır.
Çok güzel. Bir zaten önümüzdeki hafta maç heyecanlı olur. Eğer mağlup olursa da bence heyecanlı olur. Mağlup olursa bir sonraki haftanın maçı da heyecanlı olur. Tabii bir de Şampiyonlar Ligi finalimiz var.
O bambaşka olur.
Öyle değil mi İstanbul'da? Yani Suat, ne kadar İtalyan arkadaşım varsa hepsi Şampiyonlar Ligi finaline bilet soruyor.
Kesinlikle.
Ya haksız da sayılmazlar tabii.
Valla buradan ben de sevgili dostlarıma, arkadaşlarıma söyleyeyim. Ben de bilet yok.
<laughs> Ben de yok.
Ben de çok kişi arıyor. Hani gazetecilerin, televizyoncuların bu şeydir sanki Koçan'la biletimiz varmış gibi.
Olmazsa olmazı.
Hayır, biz de hani herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz ama bizde bilet yok.
Çok güzel bir mesaj.
Hani biz de akreditasyon başvurumuzu yaptık.
Gerçekten abartmıyorum. Günde 3-4 mesaj geliyor. Şampiyonlar Ligi'ne bilet var mı? Zaten çoğumuz, yani ben oldum olası öyle, biletlerimin hepsini satın alarak gidiyorum. Dünya Kupası'nda da öyleydi değerli izleyenler. Herhangi bir sponsor, hiçbir şey yoktu. Satın alıyorum. Dün baktım Suat. Dedim acaba nedir?
Hı hı.
İşte bazı internet sitelerinde. Olimpiyat stadı zaten biraz geniş bir stat. Kalenin arkasının arkası diye tabir edeceğim biletler 30 bin liradan başlıyor.
Evet.
Yani Henüz satışa, belli bir bölümü satışa çıkmadı ama yani
Ya onlar muhtemelen aracı kurum herhalde onlar. Yani öyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü Euro ile biletler.
UEFA öncesinde bir çekiliş yapmıştı ya, hatırlıyor musun?
Hı hı. Evet, evet.
Her zaman yaptığı, her turnuvada yaptığı gibi bir çekiliş düzenledi. Öncelikle işte çekiliş sahiplerine verdi. Onların gitme zorunluluğu da yok. Yani onlar devredebiliyor, satabiliyor. Böyle olması da kötü. Çünkü gerçek gidecek olanlar, gerçek futbol severler her defasında böyle şeye düşüyor. Maalesef kara borsa demek istemiyorum. Kara borsaya düşmek zorunda kalıyor. Dünya Kupası'nda da öyle olmuştu zaten. O sistemi bir türlü oturtamadılar. Bu da kötü.
Oturtmaz ya. Bu sporun biraz da doğası yani. Hani arz talebe dönüyor iş sonunda. Liberal ekonomiye dönüyor. O yüzden yapacak da çok bir şey yok ama İstanbul'da çok kıymetli bir maç oynanacak. Yani sezon sonuna kadar geldikçe bir Türkiye Kupası yarı final, final ligde olursa yani iki tane çok önemli üç tane haftamız kaldı.
Çok güzel olacak. Muhteşem.
Üstüne de Şampiyonlar Ligi finali gerçekten keyifli olacak.
Suat'cığım, çok teşekkürler sohbetin için.
Buyurun.